Merhaba sevgili dostlar, yine birlikte olmanın mutluluğu içinde. Bahar artık, yaza doğru gidiyoruz ve en güzel şey o baharda çıktığınız zaman kuşların böyle uçuşmasıdır. Bazen konarlar incecik ayaklarıyla yürürler. Ben onu baleye, balerinlere benzetirim. O tatlılık ya da balerinleri seyrederken daima baharın o kuşlarının uçuşması ve konmaları hoşuma gider. Evet, bugün bizim programa da böylesine tatlı, ünlü, aynı zamanda Türk sanatının gurur kaynağı konuklar var. Meriç Sümen. Meriç Sümen, ooo ben kısa pantolonluydum, götürürlerdi, Meriç teyzemi seyrederdim diye gireyim mi programa? Ne dersiniz o zaman? Ama bakın, Meriç Sümen şu anda Devlet Opera Balesi'nin genel müdürü gibi bir unvan taşıyor. Ama onun yanında Devlet Opera Balesi'nin ilk bayan, kadın, hanım genel müdürü. Ama ne bileyim şöyle bir bakıyorum, bale deyince akla ilk Moskova gelir, bale şey gelir, Bolşoy gelir. Bolşoy tarihinde başrol üstlenen ilk yabancı prima balerina. Yani böyle bir titri Türkiye'ye getirmiş. Balenin de Nobel'i böyle olur, Oscar'ı böyle olur. Yanlış mı? Hoş geldiniz, onur verdiniz ama yalnız programa değil, Türk sanatına.
Teşekkür ederim.
Ve böyle olmakla da kalmadınız. Büyük ustanın yanında bir de genç usta, o da şu anda bu güzel İstanbul'u balenin güzelliklerine taşımış. Hani aa işte şimdi bu doğru, ben onu bu kadardan baleye başladığı zamandan tanıdığım, Hülyaları, hayalleri gerçek yapan bir kızımız Hülya Aksular. Alkışlar kulağıma geliyor. <laughs> Hele televizyon başında şu anda oturup da baleyi seven, ileride ah biz de olur muyuz diyenler bekleyin, oturun yerinizden kıpırdamayın, sırlarını, başarı sırlarını açıklayacaklar. Peki Meriç Sümen nereden durup dururken balerin oldu? Ailede mi vardı, çevrede mi vardı?
Ailede, çevrede yoktu tabii o zaman bale ama müzik vardı benim ailemde.
Evet. Kaç sene bunu sorabileyim izninizle.
Kaç senelerde, hangi senelerde? Yani çok tabii eskileri okul öncesi.
Hayır, siz kaç sene baleye böyle resmi başlayışınız?
Ee, okul dokuz, şu andaki e, profesyonel olarak çalışmamda kırk altı yıl.
Okula girişle beraber Ankara Devlet
Evet, evet. Ben yani şu anda hesapladım, elli yaşımı falan. elli seneleri geçti.
yaşı, biz sanat yaşıyla konuşuyoruz. Sanatçı sanat yaşıyla doğar.
Tabii.
Evet.
Ee, ben <clears throat> Ankara Sarar İlkokulu'nda okudum. İlkokulun birinci ve ikinci sınıflarını. O zaman okulda biliyorsunuz mandolin dersi, bir de milli dans dersleri vardı.
Evet.
Abim milli mandolin dersi alırdı. Ben de bale, aman milli dans dersleri alırdım.
<coughs> Hocam, annemle babam beni seyretmeye geldikleri vakit benim annemi babamı tanımak istemiş. Babam da subaydı. E, Genelkurmay'da çalışıyordu. Ve aileme demiş ki Meriç Sümen çok çok yetenekli bir, dansa çok yetenekli bir çocuk. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda bale bölümü açıldı. Üç sene oldu. Lütfen Meriç'i oraya verin. Çok yetenekli bir çocuk demiş.
Güzel, iyi düşünce.
O zaman milli dans hocam benim.
Evet.
Ee, o zaman da beşinci sınıflarda da dört ve üçlerde devamlı kurslarımız vardı. Hocam hep beni çağırtırıp beşinci sınıfların önünde hareketleri göstermemi söylerdi. Ben demek ki çok çabuk kapıyordum. Derhal hocanın istediği şekilde oynayabiliyordum.
Ama örnek yok önünüzde.
Hayır, yok, ben hiçbir şey görmedim.
O çok önemli.
Evet.
Ya bugünkü çocukların baleye özenmesi, televizyonda görür veya bale gidip seyrediyor.
Yani bale diye bir şey yoktu.
Hah.
Annemin e, sanata çok e, yatkın ve sevgisi olması. Annemin e, Yıldız Mecmuaları diye bir mecmualar vardı çok eskiden.
Evet, evet, sanat mecmuasıydı.
Oradan bana bütün böyle filmleri, film artistleri, bale, işte opera, onları bana gösterirdi annem.
Evet.
İşte böyledir, bu böyledir, bu böyledir falan diye o kadar.
Yani destek vardı çok şükür, köstek yoktu yakın çevreden.
Çok, hayır, hayır. <laughs> Yok, hayır.
Peki Küçük Hülya'da nasıl olmuştu bu işler? Sen artık balenin tanındığı devrin çocuğuydun.
Evet ama baleden bir haberdim. Çünkü Esenboğa'da bir köye yakın ilkokulunda okuyordum.
Evet.
Ee, Ama benim de anımsadığım ilkokul öğretmenimin öğretmenler odasına çağırıp sıklıkla bu çocuk ileride balerin olacak derdi. Bale nedir? Televizyonumuz bile yoktu o zaman çünkü. Annemin ısrarıyla oldu benim sanatla tanışmam ama ben hep tıp okumak istedim.
Güzel.
Hala da bu içimdedir.
Doktor okumak istiyor. Doktor olmak.
Evet, hep doktor olmak istedim. Ee, ama buymuş benim de yaşam.
Bale doktoru olmuş sayılırsın.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ee, çok mutluyum. İyi ki seçmişler. Hele en büyük mutluluğum güzel öğretmenimle buluşmam.
Peki öğretmenin ne? Yani şimdi bu bale doktoru olmak istemiş, sonra bale hastası olmuş. Meriç Sümen'i ilk nerede gördün? Nerede ilk hayran oldun?
Sahnede.
Sahnede. Hangi oyun olduğunu tam hatırlayabilir misin?
Aa, Kuğu Gölü, Kuğu Gölü ve Bahçesaray'dı. Ee, okul yıllarımdaydı.
Evet.
Ee, tabii ki Meriç abla sahnede de bir e, ışıktır ama normal yaşamında da ışıktır.
Tamam.
Ee, onu görüp etkilenmemek mümkün değildir.
Evet.
O andan itibaren idolümüz oldu hepimizin. Ee, benim e, benim de idolüm oldu ama ben en şanslılardandım. Yüz be yüz bütün emeklerini benimle paylaştı. Ben de çok emeği vardır.
Yakından öğrencisi olmak.
E tabii hem e, sanat adına hem e, hayatta duruş adına çok şey öğrenmişimdir ve bu bitmeyecek e, bir öğrenim. Biz bu yaşama veda edene kadar hep birlikte olacağız.
Efendim bizim bu kısa pazar söyleşimiz içinde önümde ve de buraya getirmediğim notlar o kadar çok ki Meriç Sümen deyince hep uluslararası başarılara gidiliyor. Leningrad, Kiev, Minsk, Riga, Odessa konuk sanatçı olarak ödüller, uluslararası birincilikler, onur ödülleri, yılın sanatçısı, yani tek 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 sayamıyoruz. Fakat bütün bunların yanı sıra bir de devlet opera ve balesi sanatçısı olarak o kadar çok ülkede dans etmişsiniz ki, bale yapmışsınız ki. Bunların içinde sizi en çok etkileyenlerden bir iki tanesini hemen şöyle seriversek.
E, tabii yani başta Bolşoy'un olması e, kaçınılmaz.
Bolşoy. Nasıl bir rastlantı size orayla, oradaki Bolşoy ile
Ben hayır, ilk kez e, Türk ve e, Rus yılı kültürel çerçevesinde davetli olarak gittim.
gittiniz? Evet.
E, Bay Kosygin gelmişti. O zaman da Kuğugöl'ü oynuyorduk Ankara'da.
Evet.
Kendisi e, bizim temsilimizden sonra bizi locaya çağırdı, davet etti. Ben gittiğimde hiç Rus balesi gördünüz mü dedi bana. Ben de görmemiştim. Hayır dedim.
Hayır.
Görmek ister misiniz dedi. Tabii ki dedim yani, nasıl istemem. on gün sonra Moskova'daydım. Şimdi tabii ben ondan evvel de Royal Ballet'de çok çalıştım Londra'da. E, hocalarımız hep İngiliz olduğu için.
Hmm.
Bizim için e, Rusya'ya gitmek, Rus balesini sadece kulağımdan duyduğum kadarıyla ulaşımı mümkün olmayan, erişilmeyen bir şeydi. E, bana bu sayfa açıldığı zaman çok mutlu oldum ve çok da korktum. Çünkü e, inanılmaz bir çalışma, çok.
Çok büyük ustaların yanında.
Yani kalabalıklığı bir kere çok. Bir sınıfa giriyorsunuz mesela ki Türkiye'de yoktu o zaman, kırk elli tane erkek sınıfı var yani. kırk elli kişi birdenbire salonda oluyor. Boyları bir seksen. Efendim e, e, kadınların çalıştığı sınıfa girdiğiniz zaman yetmiş seksen kişi var. Stüdyolar çok büyük. Yani benim hayalimin çok çok fazlasıyla her şey çok fazla, her şey çok büyük, sahne çok büyük, eserler inanılmaz büyük sergileniyor.
Korkuttu mu sizi bir açıdan?
Yani korktum tabii. Yani çok korktum. Oradaki bir, bir aylık eğitimim vardır benim. Onların dersine girdim devamlı. Ve çok meşhur dansçıların aralarına koydular beni. Onlar biraz İngilizce biliyor, bana yardımcı olurlar diye. Yani başımı yerden kaldıramıyordum bana bir şey diyecekler diye.
Çekiniyordum çünkü biraz stil farklılığı da var. İngiliz ve Rus stili ayrı bir e, tutuş tarzıdır.
Evet.
Vücutta ve kolda, bakışta, başta, her şeyde. O nedenle tabii ben onların arasında birazcık e, garip kalabilirim. Ama onlar benden yaşça hem daha büyüktü hem de bu stilleri çok iyi, iyi bilen e, dansçılardı.
Evet.
Onlar da bana kendi stillerinde bana uyan şeklindeki katkılarını verdiler. Ben bütün bu katkıları kendi vücudumda yoğunlaştırdım. Ben de Türkiye'ye döndüğüm zaman genç arkadaşlarıma onları göstermeye başladım. Ama e, benim orada dans etmeyi arzu etmem, hayal etmem e, biraz e, şeydi, yani çok büyük bir yarıştı. Riskti. Ama ben severim yani riskleri göze almayı.
Riski aldığınız ölçüde de başarı büyük olur.
Çünkü çünkü e, orada çok iyi dansçıları aşacağım, ben dünyanın en iyi dansçısı olacağım değil. Dünyada en iyi dansçı olmak diye bir şey yok zaten. Orada kendimin bu vereceği çok büyük imtihanı kendim için her şeyden evvel bilmem lazımdı.
Tabii.
E, tabii ki bir şeyler de yapabilir düzeyde bir e, dansçıydım. E, onların da yardımıyla, çalıştırmalarıyla bu e, gücümü gösterdim. Sahne çok büyük, muhteşem bir orkestra ve biraz da öne böyle meyilli. Yani Türkiye'de biz hiç alışık değiliz.
Meyillidir, evet.
Ömrümüzde zaten böyle bir şey görmedik.
Yani o dans sırasında kaymak diye bir tehlike bahis konusu olabilir.
Kaymak değil de
Değil mi?
Meyilli öne.
yani vücut duruşundaki duruşu o meyilli stüdyolarda çalışmış olman lazım ki ona göre ayarlayasınız.
Meyilli.
Yani iki günde veya biz oradaki sahne provasıyla oynadığınız eserle olmaz bu.
Ha.
Mesela oranın bale okullarının stüdyoları da biraz meyilli. Ama bizim orada buradaki stüdyomuz meyilli değil, sahnemiz de meyilli değil. Hatta Kiev'in filan, hatta mesela Paris'in sahnesi, e, orada bir komik opera vardır. İlk küçük, yani Grand Opera'dan evvel.
Evet.
Yani yokuş. Yokuş aşağı.
Resmen.
Yani yokuş aşağı uçuyorsunuz. Düşünün parmağınızın ucu yokuş aşağı nasıl tutabileceksiniz vücudunuzu?
İşte bu başarıya götüren özelliklerden biri demek ki.
Gene bu, evet. Evet, çünkü e, dışarıdan gelen hocaların da anlattığı, bize anlatmak istediği, göstermek istediği bir takım şeylerin ben kendi gözlerimle görmek istediğim için bale çantamı sırtıma vurdum. E, İngiltere, Almanya'daki bütün e, yaz kursları, kendi özel e, paralarımla.
O kadar çok dolaşmışsınız. Burada notlarda bir sayfayı geçiyor.
Ama
Kuğu Gölü, Giselle, Fındık Kıran, Uyuyan Güzel, Romeo Juliet, yani oynamadığınız ya da içinde olmadığınız bir büyük eser yok.
yok, evet.
Yok mu yahut soru? Yok gibi.
Vallahi yok.
Yok.
Hayır, bu listeye göre yok, kalmıyor dışında.
Ama benim e, yani e, dans edebilmeyi istediğim mesela şu son senelerde oynanan iki tane, mesela bir tane bir eser var. Manon diye e, bir eser vardır Royal Ballet'in oynadığı.
Evet.
Bu Manon Lescaut operasının başkası.
Evet.
E, mesela halen dans edebilmek, edebilseydim o eseri oynamak için.
Bir dakika, biliyorum ben biliyorum. Bakın seyirciler söylüyorlar, edebilseydim diyor. Etti ya Kuğu Gölü'nü kaç sene sonra yeniden.
Yeni.
E, orada efendim kraliçe oynayıp kenarda oturmak. O da Hülya'dan olmuştur.
Aa, yani o yaptı bu işi.
Evet. Evet.
Niye yaptın sen bakayım bunu?
Şimdi an, yani o anlatır sonra da ben biraz başlayayım. Ben Hülya'yı Kuğu çalıştırmaya başladığımda benim biraz çalışma stilimde herhalde daha de, daha çünkü dansçı heyecanım bitmediği için eğiticilikle dansçılığın arasında çırpınan bir ruha sahibim ben.
Lütfen.
Halen öyleyim. Hep istiyorum ki karşımdaki dansçı da benim bu heyecanımı mutlak olsun. Çünkü heyecansız olmaz hiçbir şey. Yani yanlış bile çok güzel olur heyecanlı yapılınca. Ben Hülya'da bu duygumu fazlasıyla tattım. Eğitici olarak, dansçı olarak.
Hı hı.
Çünkü o oynarken ben oynuyorum kuliste.
Evet.
Veya Hülya'nın çok güzel yaptığı çok kötü provalarda da ben kötü oluyorum. Çok kötü iyi provalarında da. Çünkü biz makine değiliz. Her zaman en iyi temsili veya en iyi prova yapabilecek durumda da değiliz.
Tabii.
Çok şeylerin bir arada olması lazım iyi bir prova ve temsili için. Hülya hazırladığımda Kuğu Gölü'ne, biliyorsunuz Kuğu Gölü'nde bir kraliçe rolü vardı, prensin annesi. Ben de çok gençken oynadığım dönemlerde hep kraliçeye bakardım, derdim ki ben de oturacağım bu kraliçe koltuğuna, ne güzel. Oturup seyretmek fevkalade güzel derdim ve Hülya çıktı sahneye, Kuğu Gölü oynuyor ve ben rahat kraliçe oturamadım. Kendi çalıştırdığım insan.
Evet.
Her dakikasının nefesini biliyorum. Ben böyle kraliçe otururken tekrar böyle yapıyorum.
Oturduğunuz yerde dans ediyorsunuz.
Evet, tekrar otur Meriç, kalkma diyorum.
Evet.
Kımıldama Meriç diyorum filan. Ama bana böyle saatler geldi. Beş dakikalık bir şey.
Evet.
Hemen soralım o zaman Hülya. Sen şimdi bakalım bu.
Çok onurlandım tabii. Yani e, Meriç Sümen'in e, ruhunun, bedeninin e, içinde bana olan güzellikleriyle birlikte sahne üstünde benle aynı e, ortamı soluması inanılmaz bir şey. Yani e, Tanrı tarafından hani e, birçok güzellikler sunulur e, insanoğluna.
Evet.
E, ben bunlardan hep nasibini almış bir kulumdur. E, Meriç Hoca da onlardan biri. Yani sahne üzerinde o en zor tekniği yaparken kraliçe koltuğunda naçarlıkla ona baktığınızda onun da size sana güveniyorum, yapabilirsin duygusu, her ne kadar prensin annesi de olsa benim annem oradaki.
Kuğu Gölü'nün, Kuğu Gölü'nün prensesinden bir de İstanbul'un prensesine sorsak.
<laughs> Çok güzeldi.
Çünkü senin de senin değil, baleyle uğraşan kim varsa hepsi Hülya'nın ulaştığı o hedefi zorlamak isterler. Ah, İstanbul değil de Ankara olur, Manisa olur, Mersin olur. Yani bir şey. Onun için bu da senin büyük bir şansın oldu ama şansını çok iyi kullandın. Şimdi İstanbul projesinden biraz söz edelim.
Çok teşekkür ederim. Tabii İstanbul benim çok uzun yıllardır üzerinde.
Şu anda seyredenler alkışlayarak zaten takdirlerini belirtiyorlar.
Çok teşekkürler. İstanbul dostları ve İstanbullular gerçekten sahip çıktılar.
Evet.
Ee, Türk Balesi için e, sadece e, bedeni kullanarak zamanı geçirmek, akıtıp yok etmek hep bana ters geldi. Nasıl hocam şimdi Türk Balesi için ve Türk Operası için genel müdür makamında çalışmalarına devam ediyorsa ben de e, bir şeyler yapmalıydım diye düşündüm hep çocukluğumdan beri. İstanbul tarihi dokusu itibariyle e, kucaklanması gereken e, bir e, şehir. Kültür başkenti baştan beri bence, Megaralılardan beri. İşte İstanbul'u sahnede bedenle canlandırdık.
Ve beş yüz elli küsur yıla varan bir hikayeyi birden bale olarak sunmak.
Yılını evet anlatıyoruz. Evet. Artık e, farklı bir boyutta rejisör, e, koreografik anlamda çalışma ve libretto olarak, yani hem de senaryo yazarak.
Ha işte tabii, evet. Evet.
Ama yeni dansçılarla ben de aynı Meriç Hocam'ın yaşadığı duyguları yaşıyorum. Hepsine çok güveniyorum. Tıpkı onun da bana güvendiği gibi. Güzel oldu İstanbul.
Çeşitli konuşmalarında falan da ben bazen okuyorum, gözüm çarpıyor. Bale aşk gibidir, aşktır tarzında böyle büyük felsefi laflar ediyorsun. Onu bir açsana bakalım.
Bale aşktır. Ben baleyle hiç aşk boyutunda buluşmadım diye altını çize çize söylemişimdir. Belki o yüzden de çok rahatlıkla erken yaşta bırakabildim.
Evet.
Ee, tıp sevdası bende sadece baleye sevgiyle ve saygıyla yaklaşmayı getirdi. Hiç hırslarım olmadı. Son derece azimli bir insan oldum belki ama hiç kötü niyetlerim olmadı. Aşk insanı ilişkilerde de olduğu gibi çok yıpratır. Ben kendi kendimi yıprattım.
Şöyle bir söz var.
Balenin beni yıpratmasına izin vermedim.
Aşk kullanılmaz olanı, aşk kullanılmaz olanı sonuna kadar kullanmaktır.
Sonuna kadar kullanır. Aynen öyle.
Benim de sevdiğim bir söz, o sözü sen kullanıyorsun.
Aynen öyle. Ama tabii ki bizim sanatımız aslında biraz ikilem olacak ama tıpkı aşkın istediğini alır sizden. Sonuna kadar kullanır sizi.
Peki bir soru.
Lütfen.
Seni, sana daha çok sorulabilir çünkü sevgili Meriç Sümen bu mutluluğu tattı.
Balerin, balerina çıkıyor, danslarını yapıyor, sunuyor ve bitiyor, sonra bir zaman geliyor hoca olarak, rejisör olarak kenardan falan. Ama ondan sonra da tekrar çıkıp oynamak arzusu, seyrederken kenarda, genç orada, onun yerinde olmak isterdim duygusu. Futbolcularda vardır, hani tribündedir, ah şu anda olup şu topa ben vursaydım deyişi gibi.
Ee, şu anda bu düş içinde miyim? Değilim ama Meriç Hocam gibi benim de eğer eğitebildiğim, güvenebildiğim, her şeyimi paylaştığım bir sanatçı olursa, e, Allah bana da nasip ederse isterim tabii, neden olmasın. Hatta tıpkı hocam gibi bir gün Kuğu Gölü'nde ben de kraliçe olmayı tabii ki arzularım.
O zaman biz de çağırır, sizi sunarız.
<laughs> Ne güzel olur.
Şimdi şu anda televizyon başında o kadar çok sevgili konuğumuz var ki, ama işlerinde çoğu hanım olmak, genç kız olmak şartıyla diyorlar ki ah ben de yarının Meriç'i, Hülya'sı olabilsem. Olmanın yolları gayet kolay. Bunun sırları var. Hepsi açık. Ama biraz sonra size gelecek onlar. Şimdi biraz biz aramızda konuşalım da neyi söyleyip neyi söyleyemeyeceğimiz. Efendim, şimdi sizin son zamanlarda Kültür Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı bir köprü olarak bir çocuklar üzerine çalışmalarınız var.
Evet. Evet.
Bir de onları çocuklarımıza duyuralım.
Evet, o çok güzel bir çalışma oldu. Ben çok mutluyum. Ee, çocuk opera ve baleleri üzerine bir Ankara'da Leyla Gencer sahnesi açmıştık. Orada temsillerimiz hem eğitici programlar, sanat programları, müzik aletleri, sanatın içerikleri, opera ses vesaire, hem eğitici programlar hem de onlar için hazırladığımız küçük hikayelerin opera ve balelerini. Yani benim hayal ettiğim çocuklara ait bir opera ve bale binasıydı. O sahneyi tamamen öyle kullanmak istiyorum.
Efendim, bütün büyük reformlar, devrimler çocuktan başlıyor. Bu sporların bütün dalları için böyle.
Yani evet, yani bu çok şeydi, eksikti bence ve çünkü tabii ki hiç hepsi sanatçı, çok büyük sanatçılar olamayacaklar ama seyirci olmak, sanatı bilerek, izleyerek izlemek fevkalade doğru bir şey.
Sanatın dalları için öyle.
Ve çocuklarımızı sanata ve spora yönlendirmektir bizim başlıca görevlerimizin başına gelen bir şey. Çünkü mezun olmuş büyük değerli arkadaşlarım zaten fevkalade güzel perdeleri açıp icraatlarını, temsillerini yapıyorlar. Yani tekleyen bir şeyimiz yok.
Eskiye oranla daha da çok ilgi ya da daha çok gelişme, bugünün modern tekniğinden yararlanma daha fazla değil mi?
Tabii. Hem de nasıl?
Yanılmıyorum.
Tabii.
Fevkalade. Yani e, bilmiyorum, yani seyirciyi
İlgi de ona göre büyüyor.
Tabii.
tutamıyoruz.
Heh.
E, İstanbul olsun, Ankara olsun, İzmir olsun devamlı ben kontrol ediyorum, bakıyorum.
Diğer ki diğer kentlerimizde rastlıyoruz.
Evet, fevkalade.
Evet.
Antalya çok iyi, Mersin, onlar Mersin on beş senedir, e, Devlet Opera Balesi, Antalya dokuz senedir. E, Efendim İzmir daha fazla, şu anda hatırlayamıyorum. İstanbul zaten biraz evvel Hülya söyledi, ayrıcalıkla bakılması ve bütün sanat dallarının İstanbul için ayrıcalıkla düşünülmesi gereken bir şehrimiz var. Yani sadece Türkiye'ye ait İstanbul ama bugün dünya kültür şehri oluyor.
Evet.
Bizim bu şehrimize yatırımlarımız, sanat eserlerimiz bir başka düşünülmeli bence.
Yani maç bileti gibi, çok pardon hocam, artık sanat biletlerinin kara borsa
Evet.
Ha, onu,
satılması
Evet.
o çok güzel.
dünyayla işte artık aramızda bir mesafe kalmadığını gösterir.
Tabii.
Ben vallahi bir şey daha söyleyeyim. Yani deyimi tam kullanacağım kendim hakkında, bir ukalalık olacak ama doğruyu, gerçeği söyleyen bir ukalalık. Medyada, televizyonda, haberlerde hep kötüleri görmeye, hele son zamanlarda çok görmeye alıştık ve daha çok ateşli silahlar yahut ateşsiz bıçaklar, şunlar bunlar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Balede ve diğer sanatlarda, tiyatroda, her alanda çok güzel eserler, çok güzel olaylar yaratılıyor. Ama onlar çok güzel olduğu için medyaya, gazeteye, televizyona geçmiyor.
Hayır.
Kötü olaylar, cinayetler, şunlar bunlar onun önüne geçiyor. E ben bundan bir Türk insanı olarak, bir Türk genci olarak, çünkü niye Türk genciyim?
Evet, biliyorum.
Atatürkçü genç her zaman için gençtir.
Evet. Hep, hep öyledir.
Kafasındaki düşünce genç olduğu için.
Aynen.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir de sizin şöyle bir sorumluluğunuz var. Sevgili anneler. Anneler Günü deyince ikisini de kutlayabiliriz.
Evet.
Sizler birer annesiniz. O yaptığınız ince balelere rağmen ondan sonra
Evet.
Evet.
oradan çocuklarınız, oğlunuz, kızınız anne diye seslenebilir.
Evet.
Peki oğlunuzun, kızınızın sanatınızla ilgisi?
E, Tunca dansçı o da zaten.
Benim oğlum, evet.
Evet.
E, ve artık abi. E, hem de evli. <laughs> O da bir sanatçıyla evli ama
Pardon, arada bir soru soracağım ama çok korkuyorum titreyerek. Evli çocuğu var mı?
Yok.
Ha, yani çünkü
<laughs>
Daha çok genç evliler.
sonra siz konumunuzu bir düşünün yani.
aslında
Torun olacak o zaman.
Evet. Bir, bana mı babaanne diyecek.
Ne diyecek? Ya. Ay çok güzel.
ama daha önce anneanneliği var Meriç
Sen de
Evet.
hocamın. Çünkü Sude, Sude adını taşıyor Meriç hocamın.
evet. Senin kızın.
Evet.
Ha ya o cici annen, cici anne o.
Sude Meriç olarak. E, Meriç anneanne olarak geçiyor.
Öyle diyor.
De,
Bize
Öyle geçti.
geçiyor.
o izni verdi hocam.
Peki onun Sude'nin durumu?
Evet, öyle.
Sude babasıyla pop modern caz dersleri yapıyor ama o da tıp alanına yöneldi. Biz de destekliyoruz.
Annesinin olamadığı doktor mu olacak?
Dilerim, ne kadar güzel olur ama hiç baskı yok bizde. Ben bana yapılanı yapmayacağım.
Hiç baş.
O ne isterse biz yanındayız.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ileriye dönük konuşuyoruz artık, dakikalarımız sayılı. Lütfen önce sevgili Meriç Sümen, bale alanına atılmak isteyen gençlere sırlarınızı açıklayın. Şunu, şunu, şunu yaparsınız, bizi geçersiniz bile diye.
Tabii ki bütün temennim. Yani e, çok çok fazlasıyla çok fazlasıyla ciddi bakmaları icap ediyor.
Evet, sizi dinliyoruz önce. Bir kısa özetle onları bir...
Kesinlikle tabii kabiliyetin ve müsaitliğin her açıdan çok önemli olduğu bale mesleğinde herkesin klasikleşmiş cümlelerini söyleyeceğim. Sebat etmeleri lazım. Ee, müthiş e, kendini yeterli görmemeleri icap ediyor.
Evet.
Ee, disiplinli ve kesin çok fazla disiplinli olacaklar. Ve söylenen hatayı tekrar etmemek için ikinci kez hocalarından bunu duymazlarsa ilerleyebilirler. Ama
Bale de bir spordur. Antrenmanı çok oldukça maç kazanılır
hiç müthiş. Ve şunu hiç unutmasınlar ki otuz yaşında da olsanız kırk yaşında da karşınızda bir hoca var, bir göz sizi devamlı denetleyip olmadı baştan diyecek.
diyecek.
Bu cümleye kızmayacaksınız ta ki amatör ruhunuz içinizde hep olacak. Çünkü
Ve siz oldu diyeceksiniz hocadan önce içinizde.
o da o da evet yani olur bazen çok kırk yılda bir bugün hakikaten çok iyi temsil yaptım diyebilirsiniz kendi kendinize.
Mükafattır o.
O iyidir ama yani genelde e, hep böyle bir e, zaten ister istemez bir kendinizi kritik ediyorsunuz.
Tabii.
O çok güzel bir şey, acı bir şey ama hakikatleri bence insan kendisi kendisine söyler.
Peki genç hoca ne diyor bakalım? Genç usta.
Şimdi iki yüz elli üç yüze yakın talebe ile çalışıyorum ben altı yıldır Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde. dört yaş, on dört yaş.
Evet.
Ee, onlarla buluşmalarımızda da aynı duyguları ifade ediyorum.
Müjdat Gezen Sanat Merkezi çeşitli dallarda bu hizmetleri çok iyi yaptığı gibi bale gibi bir ana dalda da sizin yardımınızla önde.
Bale eğitim verdiği gibi, evet, e, teşekkür ederim, estağfurullah. E, Müjdat'ın bale sanatına yardımını e, söyleyebiliriz bence. Çok teşekkür ediyoruz ona.
O kendisi bale yapmamakla bir kere ilk hizmet.
Sırf o yüzden evet.
<laughs> Selam yolladık.
<laughs> Şimdi bale, evet, hocamın dedikleri tümüyle şarttır. Ama e, bale sanatını yapabilmek, hobi olarak bile yapmak, yaşamda e, dimdik ayakta durmaktır. Çünkü refleks sanatıdır, tıpkı spor gibi. Eğer bedeninize, ruhunuza e, kontrolünüzü e, verebilirseniz yaşamda her şeye kontrollü olursunuz. Araba kullanmadan zorluklara e, göğüs germeye kadar, yemek yapmadan oturup kalkmaya kadar. O yüzden e, bale kuvvet işidir. Gönlü beyni kuvvetlendirir, tıpkı Adeli'yi kuvvetlendirdiği gibi.
Dediği gibi.
Ama e, vazgeçilmeyecek bir sanat dalıdır. Ya başlanır yapılır ya da hiç başlanmaz. Bence böyle.
Tabii bu arada yani işte sporcu örneğindeki gibi gıdaya, uykuya,
Her şey.
Her şey.
kendinize tam bir sağlık vermek.
Ama zevkle yapıyor insan. Yani bir yaşam biçimi diye gene bir klasik cümle var ama e, zaten e, insanı çok sıhhatli e, kılan bir yaşam biçimi.
Hah, yaşam biçimi. Evet.
Yani insan olarak, ruh olarak, Hülya'nın dediği beyin olarak, et kemik beslenmesi olarak fevkalade doğru bir yaşam tarzı. Yani ben bugün dans etmiyorsam şimdi nasıl yaşıyorum? Aynı yaşıyorum gene. Aynı gıdaları yiyorum. Belki birazcık daha fazla yiyorum artık.
Belki uykumu onda uyumuyorum da artık on ikide uyuyorum. Yani fazlalıklar bunlardır. Gene normal egzersizlerimi yapmaya gayret ediyorum. Dünyaya güzel bakıyorum. Gene içimdeki o sanat aşkını yüzüm ışıldasın diye tutuyorum. Ee, kötü olmasın hiçbir şey istiyorum. Çünkü insan ruhu güzel olmazsa nasıl sanatçı olabilir, nasıl icra eder bilemem yani.
Evet. Söz veriyorsunuz değil mi? Bakın bu sırları siz de alıp kendinizde tutup uygularsanız ilerideki bir Halit Kıvanç, ilerideki bir Meriç Sümen'i, ilerideki bir Hülya Aksular'ı sizlerden biri olarak burada konuk eder. Biz bunu böyle bir programda dinlemiştik de geldik diye anlatırlarsa biz o zaman uzağından memnun oluruz, mutlu oluruz.
Tabii ki.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Yemek bazen çok lezzetli olunca tabii kadın eli değdi derler. Türk Opera Balesi'ne de kadın eli değdiği için biz şu anlarda en güzel yerlerinde olduğu inancındayız. Daha güzel yarınlar hepimizi, sizi bizi bekliyor ve o güzel yarınlarda önce gelecek pazar buluşuncaya kadar yüzümüz hep gülsün.